Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda altını Ocak ayı adına değerlendirmek istiyorum. En son videomuzda Ekim videosunda demiştik ki altında ufak bir süreli satış olacak ama daha sonra küllerinden doğacak ve artık sahne sizin diye de ikinci videoyu çekmiştik ve şunu demiştik bu videoda.
Satış bekliyorum. Bakın bin yüz on bölgelerine geldiğinde kısa süreli bir satış.
bin yüz on bölgelerine geldiğinde kısa bir satış bekliyorum demiştim. bin yüz on üç bölgesinden altın bin doksan dokuz bölgesine kadar indi. Şimdi de bin yüz yedi liradan işlem görmekte. Ee, peki bu kısa süreli satış bitti mi? Bence hayır. Benim tahminlerim şu şekilde olacak. Altında ben bin seksen sekiz bölgesine bir arkadaşlar geri çekilme bekliyorum. İşte bu o videoda bahsettiğim kısa süreli satış burada bitmeli. bin seksen sekize kadar bence bu altın, e, önümüzdeki günlerde gelecektir diye tahmin ediyorum. E, buradan satalım mı diyeceksiniz altın? Tabii ki satılmaz. Çünkü alış satış arasında çok büyük farklar var. Yeni alacaklar ancak, e, yeni alacaklar ancak bekleyebilirler. Hani bin yüzden almak yerine, e, bin seksen beş bin doksan bölgelerinden alabilirler diye tahmin ediyorum. E, diyelim ki altın buradan soluksuz bir şekilde çıkmaya devam etti. Bu bahsettiğim kısa süreli bir satış gelmedi. O zaman da bin yüz on beş bölge, bin yüz on beş bölgesine dikkat edeceksiniz. bin yüz on beşin üstünde kapanışlar gelirse, bakın bin yüz on beşin üstünde kapanışlar gelirse şurada oluşturduğu bir formasyon var. Bakın yükselen üçgen var. Bunu gördünüz değil mi? Buradan da hızını alarak bu sefer bin yüz on beş üstünde kapatan altın bir anda elli altmış lira daha çıkarak arkadaşlar bin yüz yetmiş beş bölgelerine gelir. Tekrarlayalım. Ben altında kısa süreli bir satış bekliyorum. bin seksenli rakamlara, şu yuvarlak içine aldığım bölgelere, bakın daha önce de bu bölgesini defalarca test ettiğini gördünüz. Bu bölgeye bir geri çekilme bekliyorum. Daha sonra bu bölgeden sonra tekrardan bin yüz yetmişlere giden bir yolculuk bekliyorum. E diyelim ki bu bölge olmadı. Bu sefer de daha demin bahsettiğimiz bin yüz on beş bölgesine dikkat edeceksiniz. Buranın üstünde kapanışlar altında bir anda elli altmış lirada çıkışları getirir. E diyelim ki benim bahsettiğim bölgeye geldi. Altında bir geri çekilme oldu yirmi otuz lira. E bu çizgi kırıldı. Buranın aşağısında, yani bin seksenli rakamların aşağısında kapanışlar geldi diyelim. Bu sefer altında satışlar daha da artarak arkadaşlar şu bölgeye gelmek ister altın. Burası da bin elli bölgelerden geçmekte. bin seksen beşli rakamların aşağısında kapatan altın bin elli bölgelere gelmek ister. Ama şu anda tabii ki bu, e, bin rakamları, yani bin elli kırk rakamları artık çok çok uzak gözüküyor bu aylarda. Benim de bu videodan aktaracaklarım bu kadar olsun.